Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Brawl Stars oynayacağız. Yani klasik şeyler. Yani Brawl Stars oynayacağız. Bu arada size hesabı göstermişim. Yani önceden göstermişim de. Yani hesapta değişiklikler oldu
Zaten bayağı karakteri kırk
yaptım. Yani biraz zordu bazen, yani
kırk dakika şu boyu kırk dakika ay kırk rütbe yapmak için uğraştım kırk dakika. Kaybettim, kaybettim falan kazandım. Bayağı uğraştım. Yani bayağı karakteri kırk rütbe yaptım. Zaten El Primo kırk rütbeydi. Onu yapmıştım önceden. Yani hesap şu an böyle. Bayağı geliştirdim hesabı. Hani Fang bile zaten var hesapta. Fang'i de almıştım. Efsane Star listesinden çıktım. Yani
elmasım kırk üç elmas. Şimdi
şimdi oyuna hemen geçelim. Zaten zamanımız çok yok. Hangi karakteri kasacağım? Yani Gus'ı güzel oynarım. Ama Gus'ı da oynamak istemiyorum. Ya burada bir ısınma turu. O yüzden güçlü karakter alacağım. Tamam Gus al Gus. Tamam Gus. Ee, çift hesaplaşmaya gireceğim. Hesaplaşmaya gireceğim, haberiniz olsun.
hesaplaşmaya giriyoruz.
Ya birkaç dakika önce başladım bu arada. Yani videoya yirmi sekizde başlayacaktım da. Ya e, şey yap başladım yani birkaç dakika önceden başladım. dokuz dakika önceden başladım. Tabii ben bunu size attığımda saat yani bir buçuk
Dakika falan geçecektir ama neyse. Başlayalım.
Tamam abi oynasana. Abi oyna, şu arada şunu aldım arkadaşlar. iki yüz kişi öldürdüm. Ya oğlum bunlar kazanacak ya. yüzde yüz ihtimalle onlar alırlarsa kazanırlar. Gus'ım çok gelişik değil. Ama otuz yedi rütbe yapmaya başardım. Şunları da alalım hemen. Abi inşallah çalıda adam yok deme, tamam. Ölme. Abi nasıl öldün? Abi nasıl öldü ben onu anlamıyorum ya. Daha bekle, Amber geliyor. Abi onu ben onu alırım. Ben onu alırım. Ben onu alırım. Ben onu alırım. Daha. Adamlar sağlam kanka. Yani bro sataşamam da. Abi ne yapıyorum ben? Abi bizim mister P neden öldü ya? Ben bu adam neden oynuyorum ya? Abi bir şey diyeyim mi? En azından üçüncü olalım. Adamlar fena atak yapıyor bu arada. Abi ben onu nasıl öldüreyim? Abi sen öl. Sen öl. No no sen öl. Abi. Abi oynasana. Abi oynasana diyorum. Oynasana.
Arkadaşlar burada benim suçum da var ama abim yanımdaki adam var ya. Hani
Gerçekten
sıkıntılı diyebilirim diye
bilmiyorum ama şimdi bakın kaçtı, bir dakika bile gitti yani. Buralara kesmeyeceğim, haberiniz
bilginiz olsun. Kaybettiğimi görün çünkü yani kaybettiğimi.
abi görün yani nasıl adamlar geliyor yanıma. Adam gitti. Öldü yani ortada. Ben de tek başımı bıraktı. Şimdi ağzım yani bir şey demeyeceğim oğlum. Yoksa e, arkadaşlar bir şey demeyeceğim yoksa ayıp oluyor. Yani kötü ol kötü oluyorum sonra ben. O ben ben kötü oluyorum. E şurada adam vardır, beni öldürecektir şimdi. Yüzde yüz ihtimal adam var zaten burada da.
Tamam, buraya vuruyorlarsa burada da... Ya işte eh kanka biliyoruz ya. Lan Shelly benden nasıl kaçacaksın kanka? Aa, boşuna bastım. Neyse adam vardır belki de. Ha, burada Finx vardı. Onu onu. Aa, ben burada öldüm. Ben burada öldüm arkadaşlar. Ben burada öldüm, kabul ederim. Lan. Aa, ölmedim lan. Oğlum ben bir şey diyeyim mi? Burada öleceğim sandım da ben biraz can doldurayım. Yoksa öleceğim. Vurma, vurma. Gris gris vurma, gris gris. Aa. Adam gibi adam lan. İşte benim yanıma böyle adamlar gelse var ya. De bu maç çok bir şey yapmadım. Yani savaşmadım bile. No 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 no. No no. Ölme. Ha, tamam hallettik. Evet, otuz sekiz rütbe oğlum. Gaz'la beraber. Ee, daha fazla Gaz'la kasayım mı? Tamam, bir maç daha atalım Gaz'la. Sonra karakteri değiştireceğim. Bir de Gaz'la otuz dokuz yapalım. Oradan kırk yaparız ya o zaman. Tüm karakterleri hani otuz beşleri hepsini kırk yapmak istiyorum. otuzları da yanlış ya, ay, yanlış diyorum. Yakında bir şey değil, ben bunu kaybedeceğim. Ben bununla kaybedersem bu tarihe geçsin. Bak Supercell, beni burada duyuyorsan ben bu adamla kaybedeceğim. Ya bu adam yani ne Edgar ne ya? Abi Edgar oynanacak şey mi kaldı? Meta mı kaldı gerçekten? Tamam, özür dilerim Edgar main'lere de Edgar oynanır da oğlum bak. Böyle tipler yüzünden kaybediyoruz zaten biz de, neyse. Aha. Aha git ölecek orada. Ben orada bir şey yapamam yani, ona bir yardım edemem yani. Bak işte. Oğlum adamın ultisi doldu. Kanka bir şey diyeyim, ben gerçekten sinirlenmeye başlıyorum ama. Öl. Bu Angelo git. Git. Hepsini Rico aldı ya. Şimdi bir şey diyeceğim, ayıp olacak. Rico öl. Adamsın Daryl be. Aa, Piper var. Al onları. Adamsın be. Daha hiçbir şey yapmadın. Neyse. Şimdi adama şimdi buradan laf sokuşturmayalım. Ah. Bu arada Gus'ı eskiden çok iyi oynardım. Şimdi de yani çok tutturamıyorum. Eskiden tuttururdum. Şimdi de tutturuyorum da. Eskisi gibi değil. Abi biz nasıl geleceğiz buraya? Bizim buraya gelmemiz için Edgar ulti atmalı da. Edgar ulti atamaz yani. O kadar çok meşgul birisi. Aha at ona. Abi orada ölmezsin değil mi sen ya? Sana o kadar...
Ha, burada öleceğim ben asıl. Asıl burada öleceğim. Aa! Abi aldık. Ya Piper biraz kötü oynadı demeyeceğim. Heh.
Da yanımdaki Edgar hiçbir şey yapmadı. Yani tek yardımı şeydi.
Yani Piper öldürmeme yardım etti de buraları kesmeyeceğim arkadaşlar. Ana ekranları keseceğim. Yok la, oraları keseceğim. Neyse birkaç maç atayım sonra keseceğim ben buraları. Bu maç son maç. Sonra buraları keseceğim. Haberiniz olsun, konuşmayacağım zaten. Keseceğim artık. Çünkü çok uzun sürer maç. Ya, yoksa zaten altı dakika oldu bile. Da burada adam vardır ya da gelecektir şimdi. Ağzını etmesin de. Leon vur kanka vur. Sana güveniyorum ben. Adamın hiçbir şey yok yani da. Neyse tutturamıyoruz. Bak otomatik atınca tutturamıyoruz çok fazla da o öldü. O öldü zaten de. Crow. Aa, unuttum orada olduğunu. Unuttum orada olduğunu. Hadi be, tutturamadık da o bana zehirler. Burada adam yoktur inşallah. Ana şey suyun üstünden gidebiliyor değil mi lan? Gelme. Gelme. Ben mal mıyım sence? <laughs> Ya şurada Crow vardı. Aa, üç dakika kalmış.
Yenilirsek bir şey olmaz. Dur bekle.
Diğer videoda yüzümü göstereceğim bu arada, haberiniz olsun. Zaten yan kana- kanalım var eski. Onu kaybettim ama onu da size göstereceğim. Ona da abone olabilirsiniz. Tabii bir şey değişmez ama. Şunu öldürürüm ben. Sen neyine geliyorsun Edgar'cığım benim? Ya adam geliyor bu arada gerçek. Ne geliyorsun sen benim yanıma? Ne geliyorsun? Sen beni kesebilecek mi? Abi çok pis sanıyor bu Edgar'lar kendini ya. Onu alırsın. Ben çok gaza geldim da inşallah ölmem. Crow ölmüş mü lan? Ana. No no. Bakın öleceksin bu arada, hiçbir şey değişmez. Ya şu şeyi de nasıl alacağız? Şey, şey, şey. O adam biraz zor. Abi nasıl tek attı o adam bana? O adamın tek atma şansı yoktu bana. Abi ne yapıyorsun?
Neyse.
İkinci olduk. O adam nasıl tek attı oğlum? Yükümüz aynı. Abi adam bin, bin canlı bırakırdı yani, tek atamazdı bence ama.
Neyse.
Gazı kırk yapalım bence artık da. Ben buraları keseceğim artık, görüşürüz. kırk rütbe olunca haber veririm. Bye bye. Arkadaşlar özür dilerim. Yeniden başlattım da. Bana yine aynı adam geldi galiba. Tamam ben yine durdurayım. Size gösteririm savaş günlüğünde. Bu arada arkadaşlar adam aynı kişiymiş. Ama bu sefer çok iyi oynamadı. Yani ciddiyim, çok iyi oynamadı. Bu arada diğer diğer diğerlerine kazandım bu arada. Adam hiç güzel oynamadı yani. Ne yaptı biliyor musun? Gitti adamın üstüne öldü. Diğerleri de bana taktı, öldüm. Yani adam gitti yani boş yere öldü diyebiliriz. Neyse. Ben yine kasayım bu arada. Çok az kaldı. Crow ezmaç. Ana Mortis geliyor. Kaç.
Ee, arkadaşlar orada ne oldu demek, ne oldu ne oldu diyenler oldu ama
Ee, sıra iki yazıyor, anlamışsınızdır. Mortis hiper şarjı açtı ve içimizden
geçti. Bu arada o kırk yaptık kaslar. Daha ne oynayamayacağım maalesef. Yani ağzımızı ettiler açıkçası. <laughs> Neyse başka karakter. Nasıl yaptık? O abicim burada Oli varmış.
Şimdi Oli bu haritada gitmez biliyorum. Bu arada hasarımı alayım, hangisini alayım? Ee, kanka bence
bunu almak daha mantıklı. Çünkü tank varsa işimize yarar. Onu açınca da bunu al gücü alırım. Şimdi kaç saniye oluyor?
Ee, abi ne işe yaradı o zaman bu? Neyse on beşten ben düşecek sandım da galiba maçın içinde düşüyor on beşten inşallah. Yani o ekranda düşmüyor galiba. Sadece maçın içinde
mesela on beşte hani on üçe düşüyor örnek veriyorum Yani daha hızlı örnek veriyorum mesela.
da. Ee, üstüme hiper şarjlı ben de gelecek ya da Frank gelecek. Hani onu avlıyorum. Anladınız mı? Daha yanıma Amber gelmiş bu arada. İyi. Şurada adam varsa benim... Tamam varmış. Da bu adamlar uzakçı bir tanesi. O yüzden çok dalmak istemiyorum. Da Amber ne yapıyor? Oğlum. Nasıl üşüdüm. Ee, bir de Crow ne yapıyor bu arada? Da hep Crow'lar geliyor zaten. Sinirim bozuyorlar artık. Sakin.
Ne yapacağım ben bu ortada? Abi mal gibi girdik bu ortaya da. Şurada Edgar var mı? Yokmuş da geldiler.
Şimdi ne yapabilirim? Önümüzde, şimdi gözden geçerim. Yakıncı bir karakter bulayım ve ona savaş açayım. Yakıncı karakter yok ama bu haritada. El, El Primo varmış. El Primo da burada Angelo vardı dediğim gibi. Evet. Ve ben onu... Aha. Abi takılmış bunlar ya. Ben dalacaktım direkt. Abi çok kötüye düştük bu arada burada. Hiçbir şey yapamadık. Ya adamlar beni avlama gücü yani yüz. Arkadaşlar ben burada galiba beşinci olacağım. Hiçbir seçeneğim yok yani. Ben buraya keseceğim. Size son ekranda gösteririm. Hadi bye bye.
Arkadaşlar büyük bir gelişme buldum. Orada biz yakıncı savaşı vardı da. Bitmiş savaş. No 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 no. Yakıncı savaşı bitti. No, ölme. Abi bir şey diyeyim mi? Beni öldürecekler de. Ben biraz seni durdurayım. Arkadaşlar dördüncü olduk. Ya Amber Angelo'ya öldü bu arada. Angelo hiper şarjı açtı, bir de on bir yüklüydü. Yani dağıldı. Ben eksiye düştük bu arada Oli ile.
Dinden girmeyeceğim. Yoksa yine
ağzıma edecekler benim. Ya kanka şimdi az önce şey kaçıncı oldu bilmiyorum ama üçüncü mü dördüncü mü oldu. Ben üçüncü olmak istemiyorum. O yüzden şey almayacağım.
Zaten şeycimizi çok oynamak istemiyorum şimdi. Ya Liri ve Lowry'yi çok sevdiğim karakter ama yenilip düşeceğim diye korkuyorum. Ama sadece bu karakteri özel çünkü Yani o yüzden korkuyorum biraz.
kostümü çok güzel. Düşeceğim diye. Ee, burada iki tane karakter var. Stu ve Rico.
İkisini de oynayamadım.
Karakterler ama merak etmeyin, Rico'yu orta oynuyorum. Stu'yu da hiç, hiç güzel oynayamıyorum ama bir şekilde yaptık onu da.
Tam Stu'yu ben bugün oynamıştım. Güzelce onu search yaptık ama neyse.
Tamam, Stu oynayacağım bu sefer. Sıkıntı olmaz galiba. Ben yine oynayayım.
Görüşürüz.
Arkadaşlar şöyle düşündüm, sizin neden izlemiyorsunuz? Yani nasıl izlemiyorsunuz? Yani hep e, savaştığım sahneleri kesiyorum diye biraz şüphelendim. O yüzden hep biraz yani kesmeyeyim dedim. Ama bazı sahneleri yine keseceğim çünkü çok uzun oluyor video. Yani anlamıyorum. İmparator da kesiyor. <laughs> İmparator da örnek alıyorum bu arada. İmparator bu videoyu izliyorsa da izlemez de neyse, selamlar. Abi o o Crow'u kesebilir miyiz? Yok, no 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 kesemeyiz. Aha Frank. Abi ne yaptın? Ölecektim yani, gidecektim orada. O yüzden bastım. No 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 Piper, no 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 Piper, no Piper, no Piper. Yanlışlıkla Piper demiş olabilirim. Ama heyecandan da. Takım mı, takım mı onlar lan? Da abi nereye gideyim? Lan nereye gideyim? Nereye gideyim? Ya organizmaya mı düş- dönüşeyim? Ne yapayım? Abi çok kötü duruma düştüm şu an. Da burada ne kim var? Aa, yere gitmiş bunlar. Ve ben neden aksesuarı bastım da öleceğim bu arada. No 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 no. No no no. Abi nasıl öldün? Abi kafayı yiyeceğim. Abi no no no. Abi ölemem ölemem. Şundan ulti kasabilir miyim lütfen? Abi kastırmama izin vermiyor ki adam yani. Direkt. Piper öldü mü? Ben çıkıyorum artık yani, duramam daha fazla. Şimdi herkes diyecek ki sen saklanarak oynuyorsun. Ya Stu'yu ben böyle kastım. Bir de ben Stu oynayayım. Abi nasıl öldün ya? Piper var mı burada? Haka sal. Da ben kimle oynayacağım ya? Bunlarla oynayabilirim anca da. Ben Stu oynayamıyorum. Ben Stu oynayamıyorum. Ana çok iyi. Piper öldü. Kanka öl. Yani buradan da bize atmaz inşallah. Kanka öl öl. Kan Oğlum ne yapıyorsun? Büyük ihtimal. Aha. Hadi. Bedavadan ikincilik. Free win. Hani oluyor, videolar oluyor ya. Oh ana. Lan nasıl iş bu? Ben böyle iş saymam. Hani free win diyorlar ya. Bedava kupa. <laughs> Bedava Ben gülmüyorum şu an. Kanka Leon ne yapıyorsun sen? Sen ne yapıyorsun? Da öleceksin kanka, biliyorsun değil mi? Adam free. Adamlar şu an ez diyor bence. Neyse.
Adamlar şu an ez diyor da ben Stu'yu değiştireyim. Yoksa
Oynayamayacağım.
Ben şunu bir yedi yüz yapalım.
En iyisi.
Arkadaş hep otuz beşleri mi oynayacağım? Biraz bunları oynayayım da. Abi bir hiç oynamıyorum bu arada, özür dilerim. Anlayan anladı.
Heh. Bu arada bir hiç oynamıyorum da
Finx'i de hiç oynamıyorum. Onu da oynamaya korkuyorum çünkü çok havalı bir karakter. Neyse, Finx'e girelim.
Bu arada Finx'i açmak biraz uzun sürdü yani. Uzun sürdü dediğim iki hafta. <laughs> Ya bence uzun değil çok fazla da arkadaşlar bu arada bir Nisan'da bir Nisan kostümleri ekleyecek. bir Nisan'da bir Nisan kostümleri.
Evet,
Onlar eklenecek. Tabii yumurta
İlkoya ve yumurta Pem'e ben para vermem açıkçası. Verecek olan da e, aptaldır. Oğlum yumurta Rico var. Ay tavuk Rico var. Ben neden onun yumurtasını alayım tavuğu varken? Bu arada tavuğu e, dükkanda otuz dokuz elması düşmüş kırk dokuzdan. Ben de bölüm sonu Rico olduğu için yani göstereceğim. O yüzden almıyorum. Normal kırk üç elmasım var. otuz dokuz o. Alabilirim tavuğu ama almak iste. Abi adam yani salladı, öldü bizimki de. Da bu haritada Finx oynamayacağını anladım ben şimdi. Tamam gel. O adamı sıkıştır. Lan ne sıkıştırmaz. Adam hiçbir şey tutturamadı. Burada mı o? Adam nereye uçtu lan iki dakikada? Onları alsana. Abi nereye vuruyorsun lan? Lan ben sana bunları al dedim. Başka hiçbir şey demedim. Ya bu haritada bu oynanır mı bence? Adamı aldım lan. Bu yükü alacağım.
Direkt kaçacağım.
Hiçbir şey vurmadı.
Neyse sinirlendim. Ya adam hiçbir şey yap. Bekle bekle, orada Brock mu var? Burada Brock varsa ben de varım. Da adam atladı yani da.
İper aşağı. Yumru bu. Adam üç vuruşta beni alır alır. Da ben ona üç aldırmam, iki aldırırım.
Da bir tane
vuracak o zaman. <gasps> Abi no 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 bekle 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 no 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 no.
Adam geçti
galiba.
Neyse. Aha Brock. Aha Brock. Aha Brock. Ortadayım bu arada.
Abi ben burada ölüyorum çünkü ultisi var adamın. No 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 no.
No. No he's dead. No. No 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 no. Onlara dalın, onlara dalın, onlara dalın, onlara. <gasps> Hayır hayır hayır. Abi no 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 no. Ölme sakın. No no.
Abi. No.
Hadi lan üç takım nasıl kaldı?
Abi öldürdüm.
Ya yanlışlıkla bastım.
Yanlışlıkla aksesuara bastım, kafayı yiyeceğim. Neyse arkadaşlar yirmi dakikalık video oldu. Farkına varmadan. Yani kısa video, saat kaç şu an? Arkadaşlar yani
otuz dakikadan yirmi dakikadan beri videoyum ama yani zaman hızlı geçiyor.
Son maçı da ben de bence Barley'le atalım.
Çünkü beni Barley az kalsın öldürüyor.
Şu, bu kostüm beni az kalsın işimi bitiriyordu. Ama bende büyücü Barley var. Bu arada Süper A'ya bağlandığım için. Son on kupa. Ve galiba ikinci olmam gerekiyor. Evet, olabilirim bence. Buraları keseceğim. Bay bay. Arkadaşlar az önce Edgar'ı öldürdüm. O Edgar bu yayını izliyorsa <laughs> seni öldürdüm. Palyaço yok mu? Seni şu an palyaçolarım. <laughs> Öl burada, sen bebeksin ez. Neyse hadi görüşürüz. Çünkü bana şu an ulti basacak bu adam. Arkadaşlar bu arada ikinciyiz. Yani her şeyi ben yaptım. Bakın dört kişi öldürdüm. Ben ne zaman bir ben neden ne zaman bir kere öldüm lan? Arkadaş ben ne zaman bir kere öldüm? He, sonunda öldüm ya, onu sayıyor.
Yoksa ölmedim ben. Ben dört kişi ölmüşüm. Bu adam sıfır kişi öldürmüş. En çok kişiyi ben vurmuşum. Bu adam benden az vurmuş. En çok o ölmüş, en az ben ölmüşüm.
Yani düşünün.
Oğlum nasıl sekiz kupa verdi lan? Ya bir maç daha atacağız ya. Tamam ben gireyim, hadi bay bay.
Arkadaşlar şu an beni öldürmeye çalışan Cani Crow'u öldürdüm. Hem de Mecha Crow'du. O Mecha Crow'dan buradan ölümcül... No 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 no, ben hiçbir şey yapmadım. Hiçbir suçum yok. Hayır hayır, no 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 no, ben hiçbir şey yapmadım. Hayır hayır, no no no. Allah rızası. Abi adam bu ya. Ben ölürüm kanka kendim. Ben ne yaptım oğlum ben şimdi ya?
Arkadaşlar bu El Primo ne yaptı biliyor musunuz? Gitti e, Crow'un yanına kendini
bilerek öldürttürdüm. Neyse benim suçum da vardı. Gittim orada Miko'yu öldüm de zaten ölecektim. He.
Hani El Primo ölmeseydi kısaca kazanacaktık da neyse. Abi şimdi ben ne yapayım biliyor musun?
Ee, tabii ki de Poco oynamayacağım. Ee, ne oynayacağım burada?
Ha, bu kostümü gösterecektim.
Bu sefer sonunda bu Ateş Böceği Rico da var. Sonra bölüm sonu Rico'yu oynayayım. Ben onu oynayayım, tamam görüşürüz. Arkadaşlar ben artık kendimi idam mı edeyim kanka bak. Adam nasıl oynadı biliyor musunuz bak. Bak izlettireceğim kanka bak, öldüm bak. Abi nasıl oynadı biliyor musunuz? Adam geldi bak. Bak Allah rızası için adam nasıl öldüğünü bak iki defa bakabilir misiniz? Bak yemin ediyorum var ya. Lan bu değildi lan, bu çık bundan bak, bunu da göstereyim bak. Bak bunu biraz ileri sal lütfen. İleri sarar mısın biraz? Bak. Biraz geri, biraz geri, biraz geri, o kadar abartmayın.
Bak. Ben burada o bak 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 ne yapıyor bak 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 psikopata bak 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 ne yapıyor bak. Bak var ya. Bunun ultisi olunca ben nasıl koşuyorum? Bas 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 bak gördünüz mü? Sonra adamı öldüreceğim bak. Sonra adam burada öldürüyorum. Gö- görmeyenler için hemen bak bak adamı burada öldürüyorum. Adam burada ölüyor bak. Adam bak nasıl öldü gitti de yani. Abi şaka gibi değil mi bak. Ondan sonra ee, bak. Bunu yine izleyebilir miyiz? Bak adamların arkadaşlar ben kulübe sövebilir miyim? <laughs> Kulübe sövebilir miyim ben? Bak adam nasıl oynadı. Ben burada yük toplayacağım. Yani ben burada yük toplayacağım. Attım bunu yani. Tamam yük toplayacağım bak. Lan ben daha yük toplamadım. Adam gitti öldü. Son biraz ileri sar. Bak. Biz neredeyiz lan burada? Çok ileri sarmışım bak. Ben burada adamı öldürmeye çalışıyorum. Adam bak öldük. Ha bu sahne değildi oğlum. Bak ne yapıyor orada bak. Bakın izleyin şunu iki dakika. Bak. Ne yapıyor bak burada. Abi sen ne yapıyorsun bunlara karşı yani? Ne yapıyorsun? Ben ne yapayım şimdi burada? Söyleyin bana yani ne yapayım? Neyse.
Arkadaşlar bunu Supercell'in tanıdığı birisi varsa lütfen göndersin. Bak adam bak
yine öldü bak sinirleniyorum artık. Supercell beni duyuyorsan senin var ya bip. Evet arkadaşlar bugün sizinle bir adamın sövme hikayesini din- dinliyoruz ve izliyoruz. Neden? Çünkü yanına bip gibi insanlar geldiği için, bu da bip çocuğu olduğu için yani kaybediyoruz genellikle arkadaşlar. Ya bu bip çocuğu bu yayını izliyorsa lütfen benim yanıma bir daha gelmesin ve dağıtsın gitsin yani. Bipsin gitsin. Yani bu adam var ya, bu adam bir de ben, benim yanımda ölen insanlar bipsin gitsin kanka. Bip çocuğu onu da bilsin kanka. Buradan Supercell beni dinlediği için teşekkür ederim. Eğer bunu yapmazsanız oyunu sileceğim gerçekten diyorum. Ve görüşürüz. İyi günler dilemem. Ölün inşallah. Görüşürüz. Arkadaşlar yanlış sövme seansına girdiniz. Özür dilerim yani. Yani abi ne yapayım kanka bak. Bu video gerçekten izliyorlarsa basınlar. Bu arada özür dilerim. Video on beş dakika olacak dedim de yirmi beş dakika oldu. Bazı yerlerini atlayarak izle-, izleyebilirsiniz ya da hiç izlemezsiniz fark etmez. Çünkü birçok kişi video istiyordu yani. Yani ben de yaptım. Normal ben video çekmeyeceğim bu kanalda. Ama isteyen varsa yapacağım. Ve Squid Game Theory e, istemişsiniz. Eski oylama video, eski oylama oylamada. O yüzden Squid Game Theory videosu da gelecek, haberiniz olsun. Ama abicim hani kesinlikle şunu bilin ki
Kesinlikle Minsu The korkusundan kesinlikle hiçbir hiçbir bok yapamayacaktır. Haberiniz olsun. Bir dediğimde kanka çok saçma konular an, anla, yani anlamışsınızdır. Çok saçma şeylerden korku, korktuğu için yani yapamayacak hiçbir şey. O sevdiği kızın şeyini alamayacak. İntikamını alamayacak. Alırsa da helal olsun. Dördüncü ama beşinci olmak deme. Aa, ben ne diyeyim artık? Ne diyeyim
Artık neyse.